Avon'dan 3 tane göz kalemi aldım. Gelin birlikte deneyelim. 2 tane ışıltılı, bir tane de mat bir renk aldım. Öncelikle mat olanı göstermek istiyorum. Cherry Red, trend olmuş renklerden biri. Işıltılı olanları gösteriyorum. Bronze rengi. Bir diğeri ise Teal Sparkle. Kalemler çok çok yumuşak. Çok fazla açmayın uygularken. Ben kırdım, siz kırmayın. Teal Sparkle'ın ışıltısı kamerada çok fazla görünmüyor ama gözle baktığınızda yeşilimsi, altın sarısı minik minik yansımalar var. Bu cherry rengi çok fazla gördük. Beni heyecanlandıran renkleri denemek istiyorum. Bronz rengi göz pınarlarında çok güzel durur diye düşünüyorum. Şöyle göz pınarlarıma uygulayacağım. Şöyle bir fırçayı alıp şu iç kısmını, ışıltısını biraz yukarıya taşıyacağım. Bu arada biraz hızlı olmanız gerekiyor çünkü çabuk sabitleniyorlar. Sabitlendikten sonra dağıtırsanız eğer parçalanabilir. Teal Sparkle'da göz altına sürmeyi düşünüyorum. Çok güzel rengi. Kameradan çok fazla ışıltısı görünmüyor olabilir ama aynadan baktığımda çok güzel ışıltılar var. Bir maskara sürüp geliyorum. Bence şu an çok daha iyi görünüyor. Şöyle kalıcılıklarına bakalım. Oynama var mı? Sabitlenmesini çok çok beğendim bu arada. Kalemlerin renkleri çok çok güzel. Rengini anında verebiliyorsunuz. Gördüğünüz rengi alabiliyorsunuz. Işıltılı olanlar özellikle yansımaları çok çok güzel. Cherry Red ise bayağı bir kalıcıydı. Çok zorlandım. Hala gitmedi hatta. Eğer isterseniz bunu da deneyebilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum.